Hayır, takım değiştir. Osmanlı'ya ben geçtim gençler. Siz kendiniz düşünün.
Hayır ya. 3 arkadaşını sattım.
Geber, piyade, nişancı, nişancı, piyade diye. Zor turnuvası da yaparız. Kim o?
Ama Shogun yap ya.
Emirleriniz nedir çavuş?
Shogun olur mu? Bak hiç yapmamışsın onunla.
Forzil aynı.
Shogun'la.
Crazy Turks Emre diye biri var. Forzil burada.
Shogun'la hiç yapmamışsın şey. Turnuva.
Öpüyorum bayramı.
Hayda. Ha, bunu da kullanalım.
Tamam aldık onu. Go go go. Lan oğlum çekil.
We have taken objective Edward.
Gebereceğiz burada. Ne oluyor la? Adam boşuna Crazy Türk değil.
We have taken objective Duff.
Uf uf bombardıman.
Emirleriniz nedir çavuş?
We have taken objective Charlie.
Vurdum ya la.
Uy anti
Sen de geber.
Sıhhiyeci, aha orada.
Helal Forzil'cim.
Adama 99 vurdum.
Hedefi müdafaa edin.
Şey geçilmiyor.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Gençliğime çok. Ne yaptın la? Yardım et. Ölmeden mezara koydular beni.
A flame trooper kit is available near your location.
Gençliğime eyvah. Oğlum Çanakkale türküsü eşliğinde İngiliz kesiyorum.
A flame trooper kit is available near your location.
Burayı klipleyin. 3 kişiyi sümüledik. Aim'im çok kötü, nasıl geçme? Oynayarak abi. Refleks olacaksın. Böyle adam gördükçe bir anda döndüreceğim falan böyle refleks. Oynamadan olmaz o iş. Bir de FPS ve Hertz gerçekten fark ettiriyor. Net. Net fark ettiriyor. Bizzat biliyorum yani. Sen adamı görüyorsun.
Company of Heroes'de bir şey değiştiriyor mu mesela her farkı? Onda da etkiliyor mu strateji oyunlarında?
Yok. FPS değilmiş.
Oo.
Onun doldurması daha iyiymiş. Ne o? Ben bir saliseyle ben doldursaydım ben vuracaktım.
Kompany
Orada tüfekler buff var mı?
A'yı alıyorlar.
Yok. Gayet iyi gidiyoruz. Böyle devam gençler.
Çırak Six. Çırak Six. Bizden mi acaba? Adam iki adamın içine yatmış.
Oğlum mermi kalmadı. O altı patlar iyi de.
Uy.
Hayır be. Yakıyor yakıyor. Ne oldu? Burada tüfekler buff, haksızlık aslında. İngilizler var ama Osmanlı döner yerdik. Aynen öyle yerdik. Şimdi oyun yapımcılarına söyler. Niye abi? Ya oyun yapımcılarına zaten diyeceğimiz dedik de. Wow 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 wow.
Ne için şey mi? Osmanlı camping olmaması için mi? Onu mu diyorsun?
BKT bir şey söyleyeceğim dedi ama Allah razı olsun dedi ona. Geber.
Ya camping'de zaten bir taraf bir ittifak kalıyor ya son olarak.
Geber.
O yüzden yok Osmanlı'da. Aha.
Çakal. Sen İngiliz misin lan? Osmanlı'ya geçemedin mi? Yer var oğlum.
Geçemedim ki.
Boy.
Geçemiyor.
Ha yok Osmanlı full aynen.
Her ölüşümde deniyorum. Sen direkt oyun başı girdiğin için
Oo sızma var. Sızma var. Soldan sızmalar var. Lan ben ne yaptım abi? Yanlış sınıf. Allah'ım ya, kendime zehir attım.
Geliyor musun genç?
We are losing objective Edward.
Oha, sızmış bir herif. Öbür taraftan dolanmış.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
Kim lan o? Kesin bizden acaba.
Düşman makinalı tüfeği o tarafta.
We've taken objective Butter.
Feci bombardıman yağıyor ya.
Bir.
Parçacıklar uçuyor.
Hedefi müdafaa edin.
We have lost objective Edward.
Buraya bir sıhhiyeci lazım.
Oğlum coştu doldu herifler.
Ya.
Ya tam hareket ediyorum, arkadan adam geliyor. Böyle bir şey yok ya. Bu arada da bir sefer 1000'e 106 ha, Osmanlı olarak mı? Buradaki arkadaş da uyuyor. Sol tarafta E gitmiş. Bu kim ya? Tamitim yabancı mı? Bizden mi?
Patron B'de çok adam var.
Burayı almamız lazım.
Allah ekber.
İki kişi aldım. Daha ne yapayım abi? Ne yapabilirim ya? 3.
We have lost objective Charlie.
Aha birini gördüm. Kim o acaba?
Al al buraya klip al. Buraya klip al. Al buraya klip. Göster bütün İngilizlere. Akıllı olsun. Adamı aklına alırız. Tamam mı? 5 kişi öldürdüm.
Oh.
Daha ne yapabilirim? Bir kişi daha var. O da öldü.
We have taken objective Charlie.
Daha ne yapabilirim? Tamam geliyor. Kardeş 3 kişi bana sıkıyor. Daha ne yapayım ya? Nerede abi o herifler? Benim yanımdaki herifler nerede? Forzi ne yapıyorsunuz oğlum? Adamlar yardıra yardıra bir noktadan geliyor. Şu B'deki bak şunlar ne yapıyor şu arkadaşlar? Boşluğa bakıyorlar. Burada değil ki herifler. Bu ne yapıyor?
We have lost objective Duff.
Full yatış. Ne yapıyorsun abi sen?
Allah ekber. Ah be.
Al lan sana zehir. Oha bizden biri 21'e 0 oynuyor.
Hile hile kesin hile. Adam şey oynuyor ki o bombardıman uç şeyle oynuyor.
He.
Ona ona aynen o nasıl aktif oldu?
Full ondan mı atıyor herif? O var ya, haritada bulduysa atar. Arada bir atabiliyor.
Ha doğru.
Onu ben bir oynamak istedim, oynayamadım ya. Çok zevkli olmadı. Bir kere gelmişti herhalde.
We have taken objective Edward.
Bizim takımda la herif.
Oy.
We have lost objective Butter.
Hedef şu. Ele geçirin.
Gever'deymiş la, ben Gever'le çok oynamamıştım. Nişangahını sevdim oğlum.
Patron sen geçtin mi karşıya? Hayır.
Burada adam var. What the hell? Nereden vurdu? Görmedim, bir yerden bakmam ya.
We have lost objective Charlie.
Aa bu kim? Crazy Turks. Dur bakayım oradan çıkalım. Üf. Oha hayır vazgeçtim. What?
Ah be.
Oha bir spam ya.
Adam altı patlarla.
Doğar doğamaz öldüm ya. Bu arkadaş saatlerdir burada. Dur la ben onu bir bozayım ya onun duruşunu. Heh. Yukarıdan snipe'lik bir şey yapmaya çalışıyor herhalde. Al kardeş.
Biraz mühimmat. Al bakalım.
Medik silahlarıyla makro yapıyorlar ya. Çok gıcık.
<laughs>
Allah!
Patron ne yaptı? Burada mı patron?
Burada burada.
Patron uyuyor.
Yarın iş yok mu ya?
Ne yapacaksın oğlum?
Oynamaya alışamadım bir türlü ya. Bayağı yabancı.
Sorma ne yapacaksın. Boş ver. Var veya yok.
Combo.
Cornelius hep ben vuruyorum ya. Adam ağlayacak yakında.
<laughs> Junior gelecek.
Vurun lan şu herifi. Allah'ım. Şey Yunanistanlı şeye geçmiş. İngilizlere geçmiş. Abi bir dakika bir dakika. Bir şey öğrendim.
Ha, Fransızlar şey.
Fransa Yunanlara 18 tane uçak satmış. <laughs>
İnşallah bize gelmez onlar.
Aa, rezalet oğlum. Kitlemişler yani. Gazlıyorlar önce. Türkiye sizi savaş açabilir. Türkiye sizi savaş açabilir. Uçağa ihtiyacınız var sizin.
He.
Kesin uçağı almanız lazım. Siz uçak alın kardeşim ya. Ver abi bize diye.
Harbi aynısını yaptı ya.
We have lost objective Apples.
Ver abi ver alalım uçağı dedi.
Harbi aynısını yaptı.
Ondan sonra şimdi sattıktan sonra şey diyor ki. Aa bu ne la? He.
Ne diyor? Merak ettim bak şimdi.
Sarkozy işte şey değil mi? Sarkozy bir şey. Neydi o şeylerin adı? Liderlerin adı. Türkiye ile diyor ha Macron.
Macron mu?
Türkiye ile diyalog kurmayı geliştirmek istiyoruz falan diye beyan yapmış, açıklama yapmış.
Ya defolsun gitsinler. Neyse. Allah.
Oğlum Yunanlar hep kullanıyorlar ki zaten.
Anzakları kesiyoruz.
Asıl Türk biziz.
Halfway there, we have the upper hand.
Go go Adahan'ı da alalım şurayı. D'yi almamız lazım. Yenileceğiz. Fark çok yakın. 100 puan var. Hatta daha az. Böyle saklanarak kurtulamazsın.
Bombardıman attığı yer nerede? Onu vurabiliyor muyuz mesela?
Abi. Hadi hadi şu D'ye gel seri.
Adamı arkasından vuruyorum. Adam hala yürümeye devam ediyor.
Adam arkasızdı. Adam mermi yemiyor ya. Hop.
We are losing objective Charlie.
C'yi kaybetmeyelim. E de gidiyor. E gitmez. E gitti tamam.
Hedefi müdafaa edin.
Uçan anzak gördüm. Helal lan. Kim attı o sisi?
Şans bakayım.
Tamam kurtardık D'yi.
<laughs>
Kim oraya? Oğlum adam arka. Mercenary Greek. Aynen öyle abi. Hayır paralı asker verdikleri parayı da geri alıyorlar. Uçak satıyor. <laughs>
Allah Allah.
Da yenileceğiz hadi la. Oha spawn olur olmaz headshot oluyor.
Allah. Bu topraklar bizim.
Yazık. Ayhan Reis İngiliz tarafında kalmış.
We have lost objective Duff.
<laughs> Ayhan abi kendi adamlarına vur Ayhan abi.
Hayda.
Kaybettik lan koşun hadi.
Bu topraklar bizim. Koşun.
Buraya torpakları almaya geldik.
Allah. <laughs> Adam bak şey. Tank şeyini buldu ağzına. Buralar has İngiliz toprağı olacak. Allah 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 Allah.
Daha ne yapabilirim abi?
Ben niye paşayı göremiyorum oyunda ya?
Abi D'yi al D'yi.
Dünyayı gezdiriyorum.
Hedefin müdafası zaruri.
Boş ver beni D'yi al.
Return to the combat area.
Ay. Ya bir tanesi var pompalıyla oynuyor sadece.
Adam durmuş öyle D'yi kesiyor.
Abi.
Gidip alsana.
Ya Mavzer'le dibinden vuruyorum. Beynine sokuyorum o mermiyi. Adamın canı 28 kalıyor ya. Aleykümselam. Güzel.
Allahu Ekber.
Hadi buraları oha her yeri almışız lan.
Hayır, hayır alamadınız. Yok öyle bir şey. O. Adamda tank şeysi var.
O adam var.
Ya şu 37'ye 0 giden var ya, oyunun en
We are losing
Seni seçtim Pikachu
zevkli
objective Duff.
dedi.
şeyini yapıyor ya.
X-Flow hoş geldin.
Şu 37'ye 0 giden oyunun en zevkli şeyini yapıyor şu anda. Onu bulup öldürmem lazım.
Onun ölmemesi ilginç ya. Bir şekilde karambole gelip ölmesi gerekiyordu.
Evet. O nerede hani?
A flamethrower kit is available near your
Ben base'ini bulsam öldürmeye gideceğim.
Sıhhiyeciye ihtiyacım var.
location.
Öldüremezsin ki oğlum, bizim herif adam işte. Değil mi?
Senin... Ha yo, ben İngiliz'de kaldım. Geçemiyorum ki Osmanlı'yı. Ben adamı gıcık oldum, öldürmek istiyorum. <laughs> Yerini biliyorsan söyleyeyim. Sadece onu öldüreceğim. Adam en güzel şeyle oynuyor.
Yaralandım. Sıhhiyeci.
Ya
Kardeşim canım dolar mı?
Battlefield'in en iyi şeyleri cihazlar zaten. Cihazları kullanıyor.
Benim niye canım dolmadı ya?
A flame trooper kit is available near your location.
Ha şurada bir dakika. Gördüm galiba.
Of nerede biliyor musun? Yıkıntılarda, yıkıntılarda. Arkadaki yıkıntılarda. Oğlum bu Cornelius var ya bence intihar edecek ha.
E tarafı mı?
Tövbe tövbe.
Nasıl ya?
E tarafı mı?
Hayır abi D'de D'de. D'deki yıkıntılarda.
D.
D'nin birliği.
We have lost objective Apples.
Yo, D'ye biz 1 milyon kere girdik.
Almış işte oğlum adam. Bir kere almış o sınıfı.
Göremedim alacağım.
Sen alamazsın ki o sınıf haritadayken.
Ha, onu öldüremiyor muyum yani adamı?
Öldüremezsin oğlum bizim takımda ya. Allah Allah adam anlayamadı lan. İdrak edemedi.
Nasıl sizin takımda? Hayır, ben İngiliz'deyim.
Tetikte olun.
Sen Osmanlısın.
Karşıda değil ki herif işte. Bizde diyorum, anlamıyor musun herif? O akalere et demiyorsun işte. 38'e 0 oynuyor herif.
Evet. Hayır, ben onu öldüreceğim oynayamasın diye.
Ya karşıya geçeceksin abi. Of Onur ya. Izdırap çektiriyorsun ya.
Ben İngilizdeyim zaten. Alo, ben İngilizdeyim.
Ha.
Kaç defa diyeceğim. Onu bulayım oynayamasın ya. Gıcık kaptım nerede o? Aha buldum. Vallahi buldum. Gel lan buraya. Bulamamışım.
Öldürdük abi.
Aa, çatıya çıktım. Aa, çıkamadım.
O adam nerede biliyor musun? O adam şeyde.
We have taken objective Duff.
D'nin arkasında.
Tamam şu E'yi de halledeyim.
O kadar adamın ha beni vur. Evet, tebrik ediyorum seni. D'nin arkasında diyorum, herif E'ye gelmiş.
E'yi alıp B'ye gidecektim.
Ya Martin Henry'i boş verin abi. 5 par etmez Martin Henry. Nerflediler. 5 par etmez. Sıfır eğlence. Var canım, olmaz olur mu? Hileciler var. Paşa Trikems'e sürekli parada eksiye düşüyorum. Yozlaşma vardır.
We have taken objective Edward.
Şehirlerine bak. Yozlaşma düşüren binalar yapman lazım.
Ya bu var ne kadar zor oyunmuş ya.
Bana da oldu.
Bayağı zor oyun.
Hedefi müdafaa edin.
Yozlaşma düşüren bina yapmazsan bütün Çin'i fethet, yine ekonomi eksi olur. Vallahi herif ölüyordu ha.
Kim attı o player'ı? Sizden biri mi?
Neyi?
Aa, evet.
We are losing objective Charlie.
Oo, sizin base'in ta şu en arkada.
O da var.
Ben oraya vuramam ki.
E kaçtı işte, çocuğu ölecekti, kurtardı.
Sizin base'in arkadaymış.
Ulan şarj attığımız herifte de pompalının çıkması ilginç yani.
Allah!
Bizim almamız lazım burada bir yere ya. Böyle olmaz. Yaklaştılar bak, 100 puan aralarla.
Adamlar yılan yapıyor. Şunlar kim ya? Üçünü de aldım adamları.
We have lost objective Charlie.
Oha, kaybettik. Bak şimdi İngilizler ne kadar coşar şimdi.
Hedef şu. Ele geçirin.
Allah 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 Allah.
Bu ne oğlum? Bütün yol boyunca zehir mi var?
Çadır işi A'da ya o kesin. Aynı kişi gene.
Ne yapacağız?
Nasıl bildim ama ya. O başkası da var. İki çadır. O da aldım.
Kardeşim önünüzdeki adam ilerlesenize ya. Al çek pistolü yürü ya. Bu iki kişi ne yapıyor burada? Al ne oldu? Bu iki kişi ne yapıyor burada? Çek pistolü. Abi inanılmazsınız ya. Böyle oyun mu kazanılır oğlum? Al işte. Böyle oyun kazanamaz abi. Biz kaybederiz yani. Bu oyun bir GG. Bu oyun GG.
Ben pek GG olacağını sanmıyorum ama.
Yo ne GG saymıyorsun? Bak yardıra yardıra geliyor. Bütün 4 nokta sizde oğlum. Ne GG değil. Böyle oyun kazanamayız, imkansız.
O bizim harbi takım iyi gidiyor ha.
Bu leşlikle oyun kazanamaz. İki tane sniper dip dibe durmuş. Pistolü çekip saldırmıyorlar. Oğlum her yerden pusa. Bak öleceğim.
Bir şey soracağım.
%100 öleceğim.
Sen Cold War'ın camping'ini oynayacak mısın yayında?
Hala burada herifler. Neyi oynayacağım?
Cold War'ın camping'ini.
Ne?
Böyle camping söyleyemiyorum. Var ya Modern Warfare'de de var.
Oynayacağız ha. Oynarız evet. Ne oldu ki? Bu Anzaklar da iyi pusuyor ha. Neyse D'yi alıyoruz yine. Allah. İyi. Tamam şimdi C.
We have taken objective Duff.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Ses diyorum, gelen var. Greek Warrior vurdu. <laughs> Adamlar attık.
O adam bayağı iyi oynuyor ya. Greek Warrior.
E düştü.
Oy.
We have lost objective Edward.
Şaka gibi ya. Bilmiyorum, eğer kill sayımızı artırırsak böyle giderse alabiliriz de. Oha, adam doğrudan headshot attı.
We are winning.
Teleskop ha.
Oyun başında bu kadar düzgün oynamamız lazımdı. Artık bu saatten sonra geçti.
Büyük ihtimal öldü mü? O 53'e 0 oynuyor herif lan.
Adam hala yaşıyor. Sizin base'in en arkasında. Oraya havanla falan vurmak lazım.
Ey yavrum be. Ulan. Nereye pusmuş? Ya sizin oynadığınız oyuna tüküreyim ya. Aha. Burada spawn olabiliyor musunuz? Hiç belli olmaz bak. Bir anda oyun bir şey alabilirsiniz yani.
Ya bitti bitti.
81, 83. Ölmemeniz gerekiyor.
1-1 1-1 bitse bile bitti bu oyun ya.
Hayır, hiç belli olmaz.
BF5 falan da oynasak olur mu ya? BF1 gibi. O da güzel bayağı.
Oynama.
Ben vallahi 40 vurdum, yeter bana.
90'ı aldık. Allahu Ekber.
90 yok, bitti.
We
Ve Osmanlı Çanakkale'ye geçilmez diyor.
Çok zorlu savaştı ha.
Uf, Süveyş.
Aa, Süveyş geldi. <laughs> Süveyş geldi.
Geldim oğlum.
No War Zone yes BF1.
Duranlar %100 Fransız diyor. <laughs> Ya kapatacaktım, yeter bu kadar.
Süveyş Süveyş.
Osmanlı olamazsak. Oo, biz al screenshot.
Hayır.
Al screenshot. Al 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 al.
F12 miydi? TS.
F12.
<laughs>
Çanakkale geçilmez diyor Yabgu Nizam Paşa ve takımı. Paşam beni de mangaya alabilir misin? Mangaya girmek için 1 milyon dolar veriyorsun dostum. Öyle olmaz yani. Herkesi mangaya alamayız.
1 milyon mu? 1 milyon çok az değil mi?
Ama arkadaşımız yeni geldi, takip ediyor herhalde. O yüzden.
En son kaç atmış?